Efendim sizlere Burdur'dan 121. dönem dövizli askerlik hizmetine tabi er olarak sizlere selamlıyorum. Şu anda Burdur Müzesi'nin önündeyiz. 58. Piyade Eğitim Alay Komutanlığı'nda 21 günlük askerliğimizi bugün itibariyle sonlandırdık. Bugün orada bulunan 2300 erimizle bazılarıyla sohbet edeceğiz. Amerika'dan, Arabistan'dan tutun Kazakistan'dan, Rusya'dan, Almanya'dan, Fransa'dan, Belçika'dan, Avusturya'dan, dünyanın hemen hemen her yerinden birçok erimiz var. Bu şerefli görevi yerine getirmek için Burdur'a gelmişler ve tabii memnun olan var, olmayan var. Eksik var, tamamlanacak şeyler var ama sonuçta o üniformayı giymenin ayrı bir duygu olduğunu, farklı bir anlam olduğunu ben şahsen o üniformayı giydikten sonra anladım. Belki birçokları diyecek ki 21 günde ne olur? Öyle değil. Bir gün dahi olsa o üniformaya girmenin yani yaşamak lazım o duyguları, o düşünceleri. Tabii 15 ay yapanlar var, 5 aylık kısa dönem yapan askerler var ama bizler yurt dışında zaten o askerliği yeterince yapıyoruz. Süresi belli olmayan, sonu belli olmayan bir dönem o. Dolayısıyla biz bu 121. dönem dövizli askerlik hizmetine tabi erlerle birazdan izleyeceksiniz. Onlarla röportajlar yaptık. Duygularını aldık, esnaflarımızla görüştük, halkla görüştük, öğrencilerle görüştük. Neler yaşadıklarını, neler yaptıklarını, nasıl geçtiğini ben en önemli olarak da çok ciddi manada dostluklar kazanıldığını gördüm. Ben de şahsen çok hayatım boyunca unutamayacağım arkadaşlarımız oldu, dostlarımız oldu, kardeşlerimiz oldu. Onların da olacağı gibi birazdan burada 121. dönem dövizli askerlik hizmet tabi erlerin görüşlerini, duygularını alacağız, mesajlarını alacağız efendim. Efendim şu anda yanımızda Burdurlu bir abimiz var. Önce bir kendisini tanıyalım.
Ali Tekin.
Ali abi, Burdurlu muyuz?
Evet, Burdurluyum.
Ne iş yaparız Ali abi?
Emekli. Emekli.
Emekli öğretmen mi?
Veteriner sağlık teknisyeni.
Veteriner sağlık teknisyeniyiz.
Evet.
Ali abi burada her senede 4 sefer dövizli askerlik hizmeti tabi erler geliyor. Yaklaşık 30 bine yakın bir asker ve aileleri geliyor.
Evet.
Çok ciddi bir şekilde Burdur'a ekonomik olarak katkıda bulunuyor, sağlıyor.
Doğru söylüyorsun. Doğru.
Bir Burdurlu olarak, burada yaşayan birisi olarak sizi nasıl etkiliyor hayatınız?
Tabii ki Burdur ekonomisi genelde tarım ve hayvancılığa dayalı ama büyük bir sanayi olmadığı için Burdur ekonomisine bir katkı sağladığını inancındayım. Çünkü esnaf bu sayede lokantalar oldu.
Siz memnunsunuz yani.
Tabii memnun olduğum tarafta var, olmadığım tarafta.
Olmadığınız ne tarafı?
Olmadığım taraf şimdi cumartesi pazar çok yoğun bir asker şey olduğu için aileler genelde Çarşıya çıkamıyor.
Yani bundan memnun değilsiniz.
Sadece bu yönüyle, diğer yönüyle hepsi vatan evladı. Memnunuz tabii ki.
Şimdi Nisan'da gelecekler var. Nisan'da dövizli askerlik hizmeti tabi erler gelecek. 5000'i aşkın. Onlara buradan vereceğiniz mesaj var mı Kanal 7 ekranlarından?
Şimdi hepsi vatan evladı. Hepimiz askerlik görevimizi yaptık. Daha kendilerine yakışır, Türk insanına yakışır, Türk milletine yakışır davranırlarsa seviniriz.
Ben Avusturya Viyana'dan geliyorum. Tokat doğumluyum. 24 senedir Viyana'dayım ve bedelli askerlik için Burdur'a geldim.
Nasıl geçti 21 gün?
Nasıl geçti desem bilmiyorum ben de. İyi kötü geçti.
Sayın seyirciler, ben söyleyeyim, ben görüyordum hepsini. Şimdi sakın inanmayın askerlik yaptım derse. Çünkü hep yatmakla geçti. Hep böyle revirde geçti. Hep böyle arazi olarak geçti. Ben şahsen gördüm onu. Tabii onun yanı sıra yani yemin törenlerine falan da katıldı. Tabii bir günde olsa, 21 günde olsa, 20 ayda olsa askerlik yapmak, o üniformayı giymek başka değil mi Murat Bey?
Şimdi 7 gün revir yaptım. 7 gün çarşıya çıktık. 7 gün askerlik yaptık. Hepsi 21 gün.
Hı.
Bitti.
Ben Mustafa Sırmalı, Eskişehir, 64 doğumlu, 47 yaşındayım.
Nereden geliyoruz Mustafa abi?
Almanya Köln.
Almanya Köln'den. Biraz erken davranmışız Mustafa abi, niye?
Nasip kısmet böyleymiş. Bir de sağlık sorunlarından dolayı bu zamana kaldı.
Siz demek ki yani bu 38 yaşından sonra Türkiye'ye gelmediniz mi abi?
Ben 8 senedir vatanıma gelemiyordum bunun yüzünden.
Askerlikten dolayı 8 senedir gelemiyordunuz.
Annemin cenazesine bile gelemedim bunun yüzünden.
Askerliği halledemediğiniz için.
Evet. Ama şimdi Allah'a şükür kurtuldum yani. Yarın terhis oluyorum.
Nasıl bir duygu abi? 21 günde olsa askerlik yapmak.
Vallahi nasıl diyeyim sana, ben bir Türk vatandaşı olarak o elbiseyi giymek benim için bir gurur ve şereftir yani. Bu herkese nasip olmaz. Bütün yurt dışındaki vatandaşlarıma gelin bu elbiseyi giyin yani.
Ne diyorlardı abi? Her Türk
Her Türk Mehmetçik doğar.
asker de varmış değil mi abi?
Asker doğar.
Var mı burada Köln'e, memlekete bir selam veya bir mesaj?
Bütün Köln'deki aile dostlarıma, bütün arkadaşlarıma vatandan bol selam.
Efendim, Burdur'u gezerken hayıflandığım bir konu olmuştu. Yani niye böyle hakikaten ciddi manada bu dövizli askerlik hizmetine tabi erlere yönelik çalışma yapan bir kurumumuz, bir kuruluşumuz yok diye. Fakat arkadaşların tavsiye üzerine Toros Restorant'a geldik. Biz de ilk defa geliyoruz. Hakikaten ben duygulandım. Çok da hoşuma gitti. Hakikaten işletme sahibimiz de yanımızda zaten. Kendisini bir tanıyacağız. Önce bir sizi tanıyalım efendim.
Benim ismim Bayram Suna. Toros Lokantası'nın işletmecisiyim, kurucusuyum.
Kaç yıldır?
1981'den bu tarafa hizmet veriyoruz.
Yani yaklaşık olarak 30 yıldır.
30 yıldır bu meslekte çalışıyoruz. Burdur'a gelen misafirlerimiz genelde biz misafir olarak kabul ediyoruz gelen müşterilerimizi. Bir aile şirketi gibi çalışıyoruz.
Gelen arkadaşlara hizmet etmeye çalışıyoruz. Burdur Anadolu'nun küçük bir şehridir burası. Genelde her şey şeffaftır, açıktır, nettir. Burada yemek kültürü çok çeşitlidir.
Nedir mesela Burdur'u, yani Burdur'a geldiğinde bir asker ailesi veya bir er, bir asker ne yemesi lazım?
Evet.
Ne meşhurdur?
Burdur'un bir kendine has Burdur şiş kebabı vardır. Ayrıca tatlı olarak bir de ezmesi vardır. Bu ceviz ezmesidir. Ama bizim lokanta olarak bizim yemek çeşit kültürümüz biraz fazladır. 30 çeşit falan yemeğimiz vardır. Bunun içerisinde Burdur şiş özeldir. Ama ayrıca bir de bizim saç kavurması vardır.
Bu Toros Restorant'a ait bir özel bir.
Bu lokantaya ait bir saç kavurması vardır. Bu da böyle kurbanlardaki yaptığımız kavurmaya benzer. Bir de bizim öz yörük kültürüne aittir bu kavurma. Bunu da böyle doğal olarak yaparız. Biz kendi buradaki kullandığımız et mamullerini kendi çevremizden alırız. Yani kendi üretimimiz yerli malıdır. Efendim bir de ayrıca böyle yemeklerimizde falan margarin kullanmayız.
Bu fiyatlarda özellikle diyorlar ki Burdur esnafı hani askerlik dönemi geldiği zaman, bedelli askerlik dönemi fiyatlar artıyor.
Bu genel olarak böyle bir söylenti var ama mesela bu biraz psikolojik, biraz da böyle acaba deniliyor genelde.
Psikolojik bir...
Ama biz kendi işletmemizden mesela mesul olarak şunu söylerim. Biz de her yabancının daha çok rahat ettiğini ve bize teşekkür ettiğini biliyoruz.
Sevgili seyirciler, ben de şahsen mutlaka Toros Restorant'a uğramanızı tavsiye ediyorum. Mükemmel bir Burdur şişi var. Tatları harika. Yani yemek çeşitleri harika. Gelin görün diyorum ve Nisan ayında dövizli askerlik hizmeti tabi er olacak arkadaşlarımızı mutlaka Toros'a uğramalarını tavsiye ediyorum. Yanımızda da Bayram abimizin babası var.
Buyur.
Amcacığım bir tanıyabilir miyiz sizi?
Süleyman Suna, İğdir Köyü.
Yaşınız kaç? Süleyman amcacığım.
81.
Maşallah. Nasıl bu dövizli askerler nasıl?
İyi maşallah, güzel, çok güzel.
Bayram abiden memnun muyuz?
Allah'a şükür, sağ olsun.
Allah hayırlı ömürler versin amcacığım.
Allah kaza beladan saklasın.
Amin. Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Sağ olun.
Bayram Bey, son olarak söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Avrupa'daki arkadaşlarımıza, dostlarımıza, vatandaşlarımıza Allah hayırlı işler versin. Onlara ayrıca çok çok Türkiye'den selam gönderiyorum. Allah kolaylıklar versin. Size de ayrıca teşekkür ederiz. Bu kadar.
Biz teşekkür ediyoruz. Hakikaten Burdur'a böyle yakışır bir güzel bir yatırım yapmış, güzel bir hizmet veriyorsunuz. İnşallah çalışmanın devamını bekliyoruz efendim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, eksik olmayın. Efendim yine dövizli askerlik hizmeti tabi erlerimiz var. Burada restoranda bir araya gelmişler. Karınlarını doyuruyorlar. Bir önce tanıyalım.
Burak Akıncı, Hatay.
Nereden geliyoruz Burak Bey?
Amerika.
Nasıl geçti 21 gün?
Bu kadar çabuk geçeceğini tahmin etmiyordum açıkçası. Yan manga sağ olsun. Çok saygıdeğer arkadaşlar bu günleri eğlenceli geçirmemize vesile oldular. Başta sen olmak üzere. Eğlenceli geçti. Beklediğim gibi geçti. Fazla beklentim yoktu. Hiç hayal kırıklığına uğramadım. 20 yarın
Nisan'da geleceklere bir mesajın var mı?
bence iptal etsinler, kışın gelsinler. Kalabalık yokken gelmek daha mantıklı.
Her şey güzel diyorsun. Burdur'u nasıl buldun? Esnafını, insanını?
Esnaf gayet saygılı. Biraz küçük şehir. Alışık olmadığım kadar küçük bir şehir ama güzel.
Her şey güzel diyorsun. Teşekkür ederiz Burak.
Mustafa Şişman. Ne diyeyim? Avusturya'dan, Viyana'dan. Yani diyecek bir şey yok. Her şey güzeldi yani. Her şey iyiydi yani. Yani
Denizli'ye, memlekete
selamlar, selamlar. Yani herkese. Bizden sonra geleceklerin darısı başlarına diyeyim yani. Ne diyeyim?
Sedrettin Yaşar, Elazığ. Arkadaşımızın da dediği gibi beklediğimiz gibi oldu. Çok büyük farklılıklar yok. Ufak tefek aksaklıklar, eksiklikler olabiliyor. Bu da normal görüyorum. Çünkü sonuçta biz 5 yıldızlı bir otelde değiliz.
askeri sonuç.
Askeriz. Yani bunları da böyle kabul etmek lazım. Diğer taraftan baktığımız zaman bizim de çok eksiklerimiz oldu. Bizim de yapmadığımız yahut da yapamadığımız, kasıtlı yaptığımız şeyler oldu. Bunları da karşılaştırdığımız zaman sonuçta normal karşılıyorum. Olabilecek olmuş şeylerin eksik ya da fazlalığı normal görüyorum yani.
Hayırlı olsun diyorum ben tezkereye.
Sağ olun, size de kolay gelsin.
Fatih Kacar, Elazığ. İyi geçti. Amerika'dan.
Ne iş yapıyoruz orada?
Öğrencim.
Öğrencisiniz.
Öğrencim. İyi geçti vallahi, normalde. Beklediğimiz gibi. Ha, problemlerin çoğu bizden kaynaklanıyor. Ciddiye almıyoruz adamları. Onlar da iyi tahammül gösterirler bize. Sonuçta bitti.
Hikmet Özer Denizli, Avusturya, Viyana.
Nasıl geçti 21 gün?
Çok iyi. İyisiyle kötüsüyle iyi geçti.
Her şey güzel diyorsun.
Hayırlı tezkereler herkese.
Var mı Viyana'ya, Denizli'ye mesajımız?
Bütün Denizli'ye selamlar.
Kubilay Tezcan.
Nereden geliyoruz Kubilay Bey?
İstanbul. İstanbul'da oturuyorum şu an. Yurt dışında Umman'da çalışıyorum.
Ne iş yapıyoruz orada?
Orada makine mühendisiyim. Havalimanı inşa ediyoruz. Evet.
Yani var mı mesajınız Nisan'da gelecek askerlerimize?
<laughs> Üçüncü tavır ikinci bölüğe gelsinler, evet. Mesajım bu.
Her şey güzel diyorsun.
Her şey güzel. Komutanlar çok iyi. Onlara üçüncü tabur ikinci bölüğü tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Her şey neydi? Her şey?
Her şey vatan için.
Tamam, teşekkür ederiz efendim. Her Türk neydi efendim?
Asker doğar.
Baban geldi, dayın geldi, halan geldi, davul zurna çalan geldi, hadi gari sen de gel. Koyun geldi, kuzu geldi, kokucudan yazı geldi, Hacı Osman'ın kızı geldi, hadi gari sen de gel. Bacalardan duman geldi, arpa buğday zaman geldi, Komşu köyden imam geldi, hadi gali sen de gel. Hadi gali, hadi gali, hadi gali sen de gel.